Birlikteyiz. Yine birçok konumuz var, konuşacağız. Hızlı hızlı geçeceğiz ama çok şey konuşacağız. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız? Nasıl geçti haftanız?
İyiyim vallahi. İyi.
İyiyim.
Beyaz balina Aydın gibi.
<laughs> Beyaz balina Aydın gibi.
Bir zamanlar otuz yıl önce böyle bir beyaz balina Aydın çıkmıştı Karadeniz'de. Bir Rusya'dan kaçmış bir balina mıydı, beyaz Yunus muydu bilmiyoruz ama Türkiye'nin neşesi olmuştu böyle iki üç ay boyunca.
Evet.
Dalıp dalıp çıkıyordu. Çıkarken gülüyordu ben. İlk defa bir balığın güldüğünü orada gördüm yani. <laughs> O günden sonra bizim aramızda bir şey kaldı. Beyaz balina Aydın'ın nedensiz neşesi diye.
<laughs> Çok güzelmiş.
Yani tamam. Yani benim de neşeli olmam için hiçbir neden yok ama bazen diyorum kafayı mı yiyoruz acaba yoksa ne oluyor bilmiyorum ama yani bir neşelilik hali geliyor bazen üzerime.
Yok, bu güzel bir şey. Bu da bir direnme şekli herhalde.
E herhalde öyle kendi kendine psikolojim böyle bir içten Che Guevara'lık yapıyor içeriden. <laughs>
<laughs> Harika. Madem e, güzel böyle neşeli başladık. E, evet, Türkiye'nin böyle e, katastrofik şeyine girmeden önce, <laughs> gündemine girmeden önce e, e, evet e, güzel bir şeyle başlayalım istiyorum.
Kaçış yok ama gireceğiz. <laughs>
on iki dev adamdan biri, on bir mega dev adam arasında. Efendim huzurlarınızda Alperen Şengün. Şimdi N B A All-Star maçında e, Alperen Şengün Türkiye'yi yine gururlandırdı her zaman olduğu gibi. E, ve Türkiye'nin, dünyanın en iyi e, basketbolcularını bir araya getiren All-Star maçında Los Angeles'ta sahneye çıktı. Nasıl izlediniz?
Ben tabii canlı, ben zaten ben gece yarası olduğum için bütün maçları gece yarılarına kadar seyrediyorum.
Canlı izlediniz.
Yani N B A'de bunlardan biri tabii All-Star'da hiç kaçırmıyorum ama hayatım boyunca hiçbir All-Star maçı seyredemediğim için de kendimi biraz mutsuz hissediyorum. Şimdi Alperen'i seyrettim. Ya Alperen bana iyi gelen bir çocuk biliyor musun? Bütün maçlarını seyrediyorum.
O bir video çekmişti, hatırlıyor musunuz?
Houston Rockets'in.
Ne kadar güzel bir video.
Evet, evet, evet. Ya nasıl güzel, nasıl bir Türkiye. Ve yüklendiler o çocuğa ya. Rakı şeyi var diye bilmem ne diye ya.
O atasporu artık bizde yüklenmek biliyorsunuz.
Yani ama bak şimdi dün gece orada birlikte oynamaya çıktığı insanlar Kevin Durant'la aynı takımda oynuyor ya. Bunlar dev. O Kevin Durant'ın yanında oynayıp hem de yüksek skorerli bir oyuncu olarak oynayabilmek gerçekten Amerika'da Amerikalı oyunculara bile kolay nasip olacak bir şey değil. Şimdi o gece seyrettim. Alperen bir de psikoloji olarak hiç ezilmiyor artık. Yani eşit bir sporcu haline gelmiş orada. Bir de maçları anlatan spikerler falan da çok seviyorlar. İngilizcelerini dinliyorum bazen Alperen'le ilgili.
Hı hı.
Türkiye'yi de öğretmiş orada herkese. Çok güzel. Ama bu N B A All-Star'ı seyrederken bir şey dikkatimi çekti. Ya Avrupa basketbolcuları çok birinci sınıf basketbolcular olmuşlar artık. Ve Euroleague'in kalitesi de giderek yükseliyor. Ve bir gün zaten öyle bir proje var.
Hı hı.
N B A Avrupa Ligi ile birleşecek ve bir Dünya Ligi haline gelecek diye. Yani o olabilirse dünyanın en büyük spor organizasyonlarından biri ortaya çıkacak.
Ama Alperen'in şu anda benim açımdan çok büyük bir önemi de ya Türkiye'de milyonlarca çocuğu için rol modeli bu. Hayat tarzıyla, yani yaşamasıyla, kılık kıyafetiyle, sempatisiyle, hiç de böyle bir ego şeyi yok, patlaması yok. Sakin bir çocuk. O devlerle, ya kimlerle? LeBron James'le oynuyorsun karşılıklı. Ondan sonra Kevin Durant'la oynuyorsun. Daha bunun gibi yani Doncic'lerle oynuyorsun falan. Yani bu güzel.
Ne güzel bir şey değil mi?
Ama sadece o değil, bak bizim basketbolumuz da Fenerbahçe geçen hafta şeyde e, Atina'da Panathinaikos'u bir son saniye sayısıyla bir yendi ki doyamıyorum seyretmeye yani.
Ya bizi de çok gururlandırıyor.
<laughs> Yani deli oldu Atina'daki seyirci de. E, iyi bir haftaydı Fenerbahçe için.
İyi bir haftaydı, evet. Şimdi ülkeyi sevmek, memleketini sevmekle ilgili konuştunuz. Benim aklıma hemen bu hafta yine diğer bir gündem olan konu geldi. O da Özgü Namal. Ben Özgü Namal'ı çok beğeniyorum oyuncu olarak. Ee, ama e, izlediğimde e, gerçekten kişilik olarak da çok yakın hissettim. Çok sevdim onu izlerken. Hem duruşu e, hem de sözleri benim için çok kıymetliydi. Birçok kişi için öyleydi. Zaten.